Değerli dostlar merhaba. Ben Murat Karasu. Merinolandschaf Damızlık Çiftliği olarak tekrar sizlerle beraberim. Bugünkü konum melezleme ile ilgili. Koç katımında neler değişir? Onunla ilgili biraz sohbet edeceğiz. Tabii bu sohbet karşılıklı Ercan abiyle beraber olacak. Kendisi Reci arkada. O soruları soracak. Ben cevaplayacağım. Sizin yerinize soruları sorup cevaplayacağım. Bu sorular YouTube kanalından, sosyal medyadan, gerekse Facebook'tan, gerekse Instagram'dan gelen sorular. Ercan abiyle beraber burada sizinle güzel bir sohbet gerçekleştireceğiz inşallah. Ercan abi.
Evet, Murat abi merhaba. Şimdi tabii ki şöyle, öncelikle ben de kendimi tanıtayım. Ercan ben. Ben de Ömer Asaf Karasu Çiftliği, Murat Karasu'nun ailesi olarak burada birlikte yol yürümeye karar verdik. Bu serüven tabii ki 5 ay önce başladı ve uzun sürede devam ediyor olacak nasipse. Şimdi sosyal medya tarafında arka planda tabii ki de gelen talepler, gelen yorumlara cevaben tabii ki orada bunların tamamını olmasa da %60 oranında ben yönetiyorum aslında. Tabii ki gelen sorular çok fazla var ve bu anlamda bugün de o sorulara yer vermeye karar verdik. Melezleme ile alakalı. Öncelikle tabii ki şimdi melezleme ile alakalı başlayacakken Murat abi öncelikle melezlemeyi nedir? Melezleme ile alakalı hani bu soruyu en başında başlayalım. Sonrasında devam eden sorular var. Onları da senden bilgini alıyor olacağım.
Şimdi Ercan abi, ben bu konuda şöyle, merinolandschaf benim için Türkiye'nin en verimli ırklarından bir tanesi. Neden öyle diye sorarsan, ki takipçilerimiz hep soruyor.
Evet, kesinlikle.
Merinolandschaf yüksek kilolara ulaşan bir ırk. Birçok ırk var. Birçok ırk var. Bunların hepsi aynı şekilde 90-120 günde hızlı şekilde kiloya ulaşıyor. Netice sonucunda merinolandschaf kilo alımına devam ediyor hızlı bir şekilde. Yani tabii bende her grup hayvan var. Arkadaşlar bunu videolarda, fotoğraflarda olsun gerekse canlı yayında da paylaşıyorum. Örnek olarak kuzularımız 90 günde 50 kiloyla 60 kilo arasına ulaşıyor. Ben şu an doğal beslemeye döndüğüm için en kötü 45 ile 55 kilo arasında oynuyor. 6 aylık kuzularım 70 ile 80 kilo arasında. Şu an elimizde 10 aylık var. 95 kilo. 1 yaşında 27 Mart'ta doğan 14 tane koçumuz vardı, kuzumuz vardı. Şu an 1 yaşındalar. 130 kilo, 140 kilo civarlarındalar. Yani bu koçlar, bu koyunlar yetişkin çağına geldiğinde şöyle 2-3 yaş arasında 180-200 kiloya ulaşıyor. Dişilerse 100-140 kilo arasında oluyor. Doğan kuzularımız ortalama 4,5 ila 9 kilo arasında oluyor. Melezleme sonucunda nasıl oluyor? Şimdi bazı arkadaşlar bana soruyor, ya bizim koyunlar bunu doğuramaz. İşte bu koç bizim koyuna atladığında beli kırılır gibisinden sorular geliyor.
Evet.
Kesinlikle dostlar, Landschaft'ın özelliği ve diğer koçların özelliği. Diğer koçlarla çok bilgim yok. Diğer ırklarla pek fazla bilgim yok. Çünkü branşım merino landschaf olduğu için onun üzerineyim. Bu arada bu tarafa baktığım için buradan kameradan doğumlar var. Onları seyrediyorum. Cenab-ı buradan gece çiftlikteyiz. Doğum bekliyoruz. Azıcık çevirirsen kamerayı buradan arkadaşlar görebilirler.
Evet, şu anda bekliyoruz.
Personel orada şu anda kuzulara bakıyor.
Bu arada arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Şu an bu programları yaparken saat gözetmemeksizin şu anda saat 2.30 gecenin, yani gece 2.30, 2.22 şu anda hala işimizi severek yaptığımız için, mesai saati gözetmediğimiz için hem biz bir çalışan olarak değil, bu ailenin bir parçası olarak neyi nasıl daha iyi yapabiliriz araştırıyor ve neyi verimli olarak kullanabiliriz, onun fizibilitesini yapıyoruz.
2.22.
Kendi aramızda fikirlerimizi paylaşıyoruz. Görüş ayrılıkları tabii ki olabiliyor. Ama tabii ki bunları da bir araya getirdiğimizde sonuçlar ortaya çıkıyor. Şimdi Murat abi, ben şunu sormak istiyorum sana.
Bir konuyu toparlayayım abi.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, estağfurullah.
Nerede kalmıştık?
Tabii abi.
Nerede kalmıştık?
Melezleme. Hı hı, evet, diğer ırkları.
Melezlemenin diğer ırklarla onlarla çok bilgim olmadığını söylemiştim.
Evet.
Merinolandschaf koçlanma sırasında hiçbir zaman koyuna yüklenmez. Arka bacaklarının üstüne kalkıp ön bacaklarıyla çekim sağlar. Onun için bütün gücünü kendisine verir. Yani dişi koyuna asla yüklenmez. Bir diğer husus aynı şekilde merinos olabilir. Diğer ırkların hepsi olabilir. Macar merinos olabilir, Alman merinos olabilir. Sakız, Tahirova, Karagöz, İvesi, Pırıt. Ondan sonra evet Konya Ereğli, pardon Konya merkezde bir arkadaşımıza verdik kuzu. 3 tane erkek, 2 tane dişi vermiştim. Kangal koyuna, yani Akkaraman kuyruklu koyunla koç katımı yaptı. Bunun neticesinde çıkan kuzular %80 merinolandschaf çıktı. Kuyruk ortadan kalkmış, burnundaki siyahlık gitmiş, uzun sallı çok güzel kuzular olmuş. Bununla ilgili İsmail kardeşimden video istedim. En kısa zamanda videoyu atacak, onu da yayınlayacağım. Kangal koyunuyla melezlemede çıkan kuzuları ve diğer arkadaşlar da bana video atıyorlar. Melezleme yapanlar, Sakız olsun, Tahirova, diğer ırklarla melezleme yapanlar da videolarını atıyorlar. Çıkan sonuçlar benim hoşuma gidiyor. Normal yerli ırklar arasındaki, yerli ırka karşı değilim arkadaşlar. Kesinlikle öyle bir şey düşünmeyin. Yerli ırklar bizim eski ırklarımız. Ona sahip çıkmalıyız. Ben ithalatla ilgili bir şey söylemedim. Yani bu konuda yerli ırk diyorum kesinlikle. Ama melezleme sonucunda seleksiyona gidildiğinde çok güzel sonuçlar elde edilir. Örneğin bir kuzu yerli ırkta 4 ayla 5 ay arasında 42-45 kilo bandına anca yetişiyor. Ama merinolandschaf koç katımı yapıldığında bu 90-100 günde 55 kilo, 60 kiloya, tabi besi yemi, yani kasap çalışıldığı için besiye çekiliyor. 55-60 kilolara çok rahat ulaşıyor. Yani en kötü 10 kilo et farkı var. Artı en büyük avantaj, yani 5 ay, 3 ay, 2 ay oradan kazanç var. Onun artısı 2 aylık yem farkı var. Ve 2 ay önceden koç katımı yapılıyor. Yani şunu demek istiyorum. Bir koç bütün sürüyü değiştirebiliyor.
Ben Merino Landschaf'ı denemenizi ve bu kazançtan mahrum kalmamanızı kesinlikle öneriyorum arkadaşlar. Evet Ercan abi, bir konu daha sormuştun.
Evet abi. Hı hı. Şimdi tabii ki bizim tek yaptığımız ırk çiftliğimizde merino landschaf ve bu anlamda evet verimlilikleri ortada. Yaşadığımız tecrübeler gelen yani bizim 3,5-4 aylık ya da kuzuları verdiğimizde koç katımı yapıp da bize doğumlarda gönderdikleri videolar tabii ki de var.
Evet.
Şimdi melezleme ile alakalı şöyle bir soru da var. Aslında tabii ki bunun cevabı tabii ki de biliniyordur ama buradan en azından arkadaşlarım, yani bizden talep eden bu soruların cevabını bekleyen arkadaşlarımıza da cevabımız olsun. Melezleme sürecinde melezleme nasıl yapılmalı ve melezleme öncesinde neler yapılmalı koç katımı sırasında? Bunlarla alakalı sorular var. Bunlardan da ricam bir cevap alabilirsem.
Koç katımından önce flashing ile ilgili söylesem, flashing'i birçok arkadaş biliyordur.
Hı hı.
Yani 15-20 gün önceden koruyucu ekimlik yapılmalı. İç parazit, diğer uygulamalar, selenyum gibi, bakır selenyum yüklenmesi gibi.
Hı hı.
Flashing'de birçok değişik değişik uygulama yapan arkadaşlar var. Ben kendi flashing'imi söyleyebilirim. Ben buğday çimlendirip 2 gün sadece filiz patlatıp östrojen arttırması için buğday yediriyorum. Bir hafta. Ondan sonra kuru buğday, arpa, buğday, yulaf, mısır şeklinde 300-400 gram gibi kendi koyunlarıma veriyorum. Ondan sonra gerekli iğneler yapılıyor. Bakır selenyum. Daha sonra koç katımı yapılıyor. Diğer sorunu tekrar alabilir miyim? Bir şey daha sormuştum. Melezleme.
Melezleme süreciyle zaten bilgisini aldık. Hemen şöyle de bakalım. Şimdi
Yani burada şu var. Dişinin hiçbir hükmü yok demeyeyim de koç taşıyıcı olduğu için %75, %80 merino landschaf oluyor.
evet.
Çıkan kuzular F1, F2, F3 şeklinde karakterik özelliklerin hepsi yani %75, %80 babaya çekiyor.
Evet abi, bir şey daha soruyordun.
Evet, şimdi melezleme ile alakalı tabii ki sorular hani bunlarla sınırlı ancak ben biraz da diğer konulara da giriyor olacağım. Şimdi yemleme süreci, açık ve kapalı besinin arasındaki farkı ve verimlilikleri ile alakalı bilgi almak isterler. Ve bununla alakalı ne söylemek istersin abi?
Şimdi ben kapalı besiye karşıyım. Koyun kapalı, evet, olmaz mı? Olur. Adamın imkanları yoksa, merası yoksa kapalı besi yapacak. Kazandırmaz mı? O da kazandırır. Doğru hareket edilirse o da kazandırır. Ama mera uyumlu olursa kazanç daha iyi. Ve hayvanın ferahı için, hayvanın rahatlığı için mera olmazsa olmazlarımızdan bir tanesi.
Evet.
Şimdi ben mera %85 mera, %15 yem takviyesi yapıyorum. Çünkü benim koyunum iri. Meramız o kadar verimli olmadığı için mutlaka yem takviyesi yapıyorum.
Hı hı. Evet. Peki,
Şu soru var. Arkadaşlar soruyor işte bu hayvanlar ne kadar yer? Bu hayvanlar için konuşmuyorum. Bütün ırklar kilosunun %3'ünü yer.
evet şimdi
Enerji ve proteinini tamamladığınızda yeterli olacağını düşünüyorum.
evet. Peki şöyle şimdi açık ve kapalı besi arasındaki tabii ki yani biz insanoğlu olarak da yani bir yerde ne kadar kapalı kalabiliriz ki? Aslında cevabı burada.
Ama kapalı strese dayalı. Şimdi kapalı beside ikizlik oranının çok yüksek olacağını tabi değişir. Yani buradan afaki konuşmak istemiyorum ama kapalı beside hayvan stres faktörü var. Tırnak bakımları var. Birçok faktör var. Kapalı olduğu sürece bu hayvan stresten tüy dökümü gerçekleşir.
Hı hı.
Kuzularına bakmak sıkıntıya dönüşebilir. Yani birçok faktör var bununla ilgili.
Evet,
Mutlaka gezmeye alanı olmalı.
anladım. Peki rasyonla alakalı ne söylemek istersin abi? Biz tabii ki hani biz
Abi şimdi herkesin, özür dilerim. Herkesin rasyonu farklı. Benim burada uyguladığım rasyon senin orada olmaz.
hı hı,
Bir olmayabilir. Yani şimdi bazı arkadaşlar benden rasyon, evet rasyonu veriyorum. Hiç kimseden hiçbir şey saklamıyorum. Ama benim Tekirdağ'da uyguladığım rasyon İzmir'de, Manisa'da, Ankara'da kesinlikle kesinlikle bir olmaz. Aynı şekilde olmaz.
Yani kesinlikle evet.
Senin
Yani her yörenin hani her yörenin de tabii ki şeyleri var. Yem olarak yani yem stratejisi mi diyelim buna, daha doğru nasıl adlandırılır bilemedim ama evet kesinlikle.
abi değerler tutmaz. Şimdi buradaki arpa, buradaki yulaf, buğday, mısırın değerleriyle oradakinin değerleri tutmayabilir.
Yani kesinlikle kesinlikle.
Yani bir suyun pH'i bile değiştiriyor.
Hı hı, evet. Peki şimdi Landschaf'a geleceğim. Yani Merino Landschaf, evet senin bu yola ilk çıktığın günden bugüne kadar yaklaşık iki, iki buçuk, iki yıl, iki buçuk yıl oldu.
2,5 yıl oldu.
Ve değişmez yani bir hobi olarak başladın ve hobi olarak devam ettiğin bu yolda artık sürüyü genişlettin. Onu da evet görebiliyorum zaten. Hani burada şunu da söyleyeceğim. Şimdi Landschaf melezleme sürecinde şöyle bunu tabii ki de ben de hani böyle bir soru tabii ki de geliyor ama bunu da ben de çok merak ediyorum. Şimdi melezleme sürecinde diğer ırklarla beraber şimdi birçok ırk var, koyun ırkları var. Bizim ırkımız yani Landschaf'ın diğer ırklardaki üstünlüğü tabii ki dişinin aslında burada hiçbir önemi olmadığını söyledim. Burada önemli olan erkeğin doğurganlık, erkeğin burada ön plana çıktığı ortada.
Doğurganlık, dişinin doğurganlık, evet. Hı hı.
Bu da aslında ırkın yani Merinolandschaf ırkının kaliteli olduğunu, kaliteli olduğunu, verimli olduğunu aslında ortaya çıkıyor.
Et ve yün,
Kesinlikle. Evet.
evet, artı sütü de iyi.
Hı hı.
Sütü de iyi.
Peki tabii ki bu yolda tabii ki konudan bağımsız bu arada ama yani çıktığın ilk günden bugüne kadar Merino Landschaf'la tabii ki de bugün de hala devam ediyoruz ve uzun bir süre yani var olduğu sürece devam ediyor olacağız. Farklılıkları tercih noktasında hiç düşünmedin.
Hiç düşünmedim. Düşünmedim.
<laughs> Doğru. Yani
Düşünmedim çünkü Merino Landschaf'ı hobiyle başladım ben. Merino Landschaf'ı seviyorum. Çok araştırdım.
hı hı.
Bir hemen 6 ay 6 ay sadece araştırmakta kaldı.
Evet.
Bir 3-4 ayda da bunu hayata geçirme sürecim oldu. Şimdi Merino Landschaf'ı seviyorum, bırakmam. Tabii Allah'ın izniyle bu devam edecek inşallah. Merino Landschaf'ı Türkiye'ye yaymam. Ben toplu satış, yani toplu satış yapmıyorum. Bu ırkı Bu ırk herkeste olsun diye 1-1, 2-2, 5-5, 10-10, en fazla verdiğim adetler 20 ya da 30'dur. 30'u geçmemiştir. Verme taraftarı da değilim. Çünkü herkeste merinolandschaf olsun istiyorum. Melezleme yapanlar özellikle koçlarını değiştirmelerini ve bu ırkın üstünde durmalarını istiyorum.
Evet. Ya tabii ki şimdi ben de yani daha önce hayvancılıkla alakalı tabii ki burası ilk tecrübem. Tabii ki burada gördüğüm ve yaşadığım evet, hem acemilikle başlayıp zaman zaman Murat abi senin de tabii ki engin bilgilerini paylaştıkça biz de kendimize artı bir değer katmaya çalışıyoruz.
Evet, acemili. <laughs> Yok estağfurullah abi. Benim daha bir
Ya bu anlamda da sana da çok teşekkür ediyorum abi. Evet, şimdi arkadaşlar şöyle, şimdi bizler bu süreçte her gelen talepleri, bu arada her talepleri tabii ki de değerlendiriyor ve kesin ve net cevapla kişilere tabii ki de dönüyoruz. Murat abi bu arada sosyal medya üzerinden olsun, cep telefonu yani şirket hattımız ve şahsi kullanmış olduğum hat üzerinden onlarca telefon geliyor. Yani günde hiç gelmezse en azından benim karşıladığım talepler üzerinden konuşuyorum. Yani 40 tane 50 tane farklı farklı sorularla, farklı farklı şeylerle sorular geliyor. Ve bunları bıkmadan tabii ki de cevaplıyorsun.
cevaplamaya devam edeceğim.
Evet ve aslında yani yanlışsam lütfen düzelt abi beni. Şimdi bu işi yapıp ve engin bilgiyi paraya dönüştürme noktasında insanların danışmanlık diye nitelendirdiği bir ticari bir kulvar var.
Evet.
Ve biz aslında tabii ki de bu kulvarın tamamıyla dışındayız. Bilgi paylaştıkça güzeldir mantığıyla ilerliyorsun. Bunu da biliyorum. Ve bu noktada ne söylemek istersin abi?
Abi birçok arkadaş bilgisini saklıyor. Şimdi ben bazı şeyler duyuyorum. Beni arkadaşlar arıyorlar. Abi danışıyor, birkaç şey soruyor. Hayvancılıkla ilgili olsun, başka konularla ilgili sohbet ederken değerli vaktini aldık. İşte ikinciye bir daha aradığında abi ücreti neyse dedim. Abi şaka mısın? Ben böyle bir şey kesinlikle talep etmedim, etmiyorum da. Eden arkadaşları da buradan yani kınıyorum desem yeri var. Çünkü hayvancılıkla ilgili ya hastalıkla ilgilidir ya ahılında bir şeyler yapacaktır. Bununla ilgili bilgi almak için arıyor. Hayvanla ilgili bilgisi yok, bilgi almak için arıyor.
Kesinlikle evet.
Bunu ücret ödetmenin hiçbir mantığı yok bence.
Aynen öyle.
Yani evet.
Yani bir adım ileriye gitmememizin sebeplerinden bir tanesi belki budur.
Yani çünkü yaptığın yani
Hayır, şimdi ben seninle tecrübemi paylaşmışım. Benim bundan ne kazancım olabilir ki? Yani senden ne çıkarım olabilir ki?
ya
Ben sana bir fayda sağlamışsam ne mutlu bana.
yani kesinlikle çünkü gerçekten hani
Paradan daha önemli şeyler var Ercan abi.
yani kesinlikle <laughs> evet, Allah razı olsun abi, bilgini de paylaşıyorsun nacizane.
Dua var. Ben sadece tecrübelerimi paylaşıyorum. Yani herhangi bir hayvancılığa girdiğimden beri benim çok bir bilgim yoktu. %10, %20 dededen amcadan gördüğümüzden bu sevgi ondan geldi. Seviyorum da. Sevdiğim için içindeyim. İçinde olduğumdan dolayı hep tecrübelerle, yaşadıklarımla ben bunları paylaşıyorum.
Evet ve
Kimseye de yanlış yönlendirmek istemiyorum. Asla da bilmediğim şeyin üzerine kesinlikle konuşmam. Çünkü bu bir vebaldir. Benim söylediğim bir söz üzerine birisi zarar ederse ben bu yükün altında kalırım. Onun için sadece bilgilerimi paylaşıyorum. Bilmediğim yerde bilen bir arkadaşa danışıp aydınlatmakta fayda vardır.
yani tabii ki bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıptır. Sorup da tabii ki de araştırmak, yani bu alanda her alanda olduğu gibi araştırmak çok önemli.
Abi,
Farklı farklı tecrübe edinmiş kişiler de var. Yani çünkü herkesin stratejisinin farklı olduğu kanaatindeyim.
abi doğru yolda doğru şekilde adım atmak en güzeli.
Yanlışsam lütfen düzelt abi.
Tabii bilmediklerimizi sorarak öğreniyoruz.
Yani kesinlikle mesela dediğim gibi 5 aydır buradayım ve övgülerin çok fazla olduğu dönem içerisindeyiz. Bunlarla alakalı hizmet verdiğimiz, yani daha doğrusu sahiplendirdiğimiz kuzuların ve verimliliklerini olumlu yönde etkilendiği noktada nasıl bir hissiyata kapılıyorsun abi? Neler hissediyorsun? Ben bunu tabii ki ben bunu hiç hani bu konuya hiç vakıf olmamış biri olarak, olmayan biri olarak senden edinmiş olduğum tecrübeleri bir kenara bırakarak insani olarak hani gördüğümde gerçekten çok duygu yüklemesi yaşıyorum aslında baktığımda.
Yaşıyorum abi, ben de yaşıyorum.
Kesinlikle yaşıyorum. Hani bu alanda sen bu işi benim gözümde ehli olarak hizmet veriyorsun.
Ya.
Evet ve koşulsuz bu bilgini ve diğer şeyleri herhangi bir ücret bedel almamaksızın bunları yapıyorken, sıkmadan, bunalmadan bunları yapıyorken bu övgüler sende neyi hissettiriyor? Ben çok merak ediyorum.
Abi yapmış olduğum emeğin karşılığını insanların bana dönüşleriyle Yani verdiğim emeğin, ektiğim emeğin karşılığını almak çok güzel bir duygu. Yani tarif edilemez bir duygu abi. Ben burada emek harcıyorum. O emekleri büyütüp kuzular bir bebek.
Evet, kesinlikle.
Yani burada her ölen kuzu, ben şimdi şöyle bakıyorum. Bu işletmeye girdiğimde evde benim çocuklarım nasılsa buraya geldiğimde kuzular da benim çocuklarım. Ben onlara çocuklarım gibi bakıyorum. Bir insan evladını kaybederse ne olur? O şekilde düşünün. Benim burada bir kuzumun ölmesi bir evladımı kaybetmiş gibi. Kesinlikle bir can bir candır. Ben bu konuda bu kuzuların büyüdüğünde, sahiplerine teslim ettiğinde ve daha sonra aldıkları verimleri benimle videolarda paylaşıyorlar ki ben de bu videoları YouTube kanalıma yüklüyorum. Çok onure oluyorum bu konuda.
Evet. Diğer bir konu da bu alanda ne söylemek istersin abi? Şimdi biz burada yani çiftliğimizde seninle birlikte toplam 5 kişiyiz.
Evet.
Yani seninle birlikte 6 kişiyiz. Özür dilerim. 6 kişiyiz. Ve maliyetlerin bu kadar yüksek olduğu bu ortamda sektörün, yani tarımcılık sektörünün sosyal medyada, televizyonlarda, bakanlıklardan gelen direktifler doğrultusunda zorlaştırılma noktasında tabii ki kolaylaştırılma noktasında aslında adımlar atılıyor ama faydalanılabilir noktasında tabii ki de bizim herhangi bir şekilde zaten herhangi bir destek zaten almıyoruz. Bunun bilincindeyim. Ama bu maliyetler noktasında neler söylemek istersin? Yani rakamsal anlamda tabii ki de değil. Yani böyle bir ortamda bu sürüye karşılık olarak normal şartlarda bir ya da iki kişinin yapılabilir olduğu ortamda 6 kişilik bir kadroyla, yani bunu benimle birlikte 6 kişilik, evet, bununla alakalı, evet,
Ha, burası damızlık çiftliği. Az önce bir şey dedim ya, kuzular ölmesin. Bizim çocuklarımız. Herkesin görevi var. Senin buradaki görevin, benim içerisi ve dışarısı görevim.
evet,
Mehmet abi kahyamız, abimiz aynı zamanda o bütün personelin peşinde.
aynen,
Herkesin bir görevi var.
aynen,
Burası 5,5 dönümlük bir işletme.
hı hı.
2,5 dönüm kapalı alanımız var. Burası kendi yerimiz değil. Kiralık olduğu için biraz dağınık. Bu yüzden dolayı personel, tabi rızkı veren Allah. Kesinlikle ben ona kanaat getiriyorum. 5 değil belki 10 kişi gelse o 10 kişi de buradan ekmek yer.
İnşallah 10 kişi de olacaktır bir gün gelecek.
Yani inşallah.
Bu konuyla ilgili bir sonraki, az önce sorduğun sorulara bir sonraki videomuzda paylaşsak.
Tabii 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 abi, olur olur olur. Hiç problem değil.
Değerli dostlar, saygı ve sevgiyle hoşça kalın diyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Sorularınızı bu şekilde videolarla cevaplayabilirim. Bir gün inşallah canlı yayın da yaparız. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.